Hepsize merhaba arkadaşlar. Bugün Zombie Castle oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Bu sefer arkadaşlar kasılmadım oyunda. Evet, bir gerçek yaşanıyor. Ben şunu koyalım. Diğer bölümde bunu şey yapmıştık. Oyun. Şunda zaten ondan yok. Ve aramaya çıkalım. Aramaya. Hemen çıkalım aramaya zombileri. Attı. Nasıl attı? Ne arkadaşı boş bırak. Sana en sonunda satacağım. Ne? Allah, <laughs> kafamdan sekti. Metal kafam. Ne yapıyor? Bu yenilmez. Beni al götür buralardan ya. Ben şunu yakalayayım. Selam zombi kardeş. Bakın size sihir yapacağım arkadaşlar. Hani bu iki zombi var ya. Artık yok. İki zombi vardı arkadaşlar. O artık iki zombiler yok. 5 istiyor. Bize neyden sat diyor? Bundan sat diyor. Tamam, satarız. Hemen turbo modunu alalım. Bunlar böyle gidiyor. Buradan çıkıyor. Çıkıyor, ondan sonra böyle gidiyor. Satalım. 2x. Meydan oku. Tam hemen 20 oldu. Hadi. Uhuhu, ne yaptım? Üçlü. Üçlü yakalanın. Yama yama. Eline çekici olunca gitti mi çekici? Çıkacaksın.
Nasıl 2 dakikada ben bunları yakaladım? Gerçi şunu almam zorlaşır doğru. Onu almanız zor olur. Onu almanız zor olur dedim. Bir orada çok sesim gelmedi. O yüzden bir daha söylüyorum. O yüzden bir daha söylüyorum dedim. Onda da ses gelmedi büyük ihtimal. Yakından konuşmam lazım yoksa bize ses gelmiyor. Ha, ne yapıyor? Evet arkadaşlar, şimdi reklam gitti ve seviye atlayalım. Ve dondurma satmaya başlayacakmışız. Çeviremiyor mu? Yok, çeviremiyor. O zaman bu videoda 2x'i de bitirelim. Şimdi burada halı uzunluğu bayağı önemli. Geliştir, geliştir. Geliştir. Tamam. Şimdi bayağı bir güçlü olduk arkadaşlar. Şuradan hemen zombi bulunmuş. Ama oradaki şey çok garipti. Hani gitti uzadı. Bir yerde <laughs> değdi sadece değil mi? Lan niye arkadaşını rahat bırak? Arkadaşını rahat bırak. Arkadaşını korumaya çalışırsan adamın kafasına sapladı mızrağı. Bir de sert mızrak. Evet. Lan kafasına saplayamadım bunun. Sevmiyorum seni. Şey sülaleni de sevmem ya. Dur. Arkadaşlar dünyada bir ilk oldu. Ben binebildim. Şaka şaka binemedim. Ne oldu? Dön dön dedi. Tamam, çevirelim. Bu çıktı. ADT'de full ADT'de var, çıkmadı. Tamam. Şimdi sıkıcı yükselt diyor. Yükseltebiliyoruz mu? Evet. Şimdi bize 1000 para verecekmiş bir satışta. Evet, 1000 satsın mı? Gelsin. 1000 para mı geliyor? Onun gelmesi lazım da. Neyse bakmayalım.
Hemen şöyle saklanıp bizim taktik bu. Taktik bu. Yani o taktik bu. Zombiye burada attım birini. Kaçtım ama bu. Sen ne ara geldin videoya? Bir şey yok. Roblox'tan girmiş bu. Hacker bu, hacker. Roblox'ta hackleme. Ya sen ne yapıyorsun hacker? Mesela buraya attın ya. Hemen böyle kaçıyorsun. Ondan sonra geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Bunu böyle hemen geliyorsun. Şöyle yap. Onu attın. Geliyorsun. Burada da kaç. 7 dakika olmuş ha. İkisini birden yakaladım. Bana bir kazandırıyor. Hayır. Bakın. Of, boynundan avladım adamı. Neyse ben şuradan giderim. Yine ya. Yine beni boş bırakıyor. O tahtanın içinden göz çıkmış. Bu ne? İş sürücü adayı. 3 3 ay. Neyse konuşmayayım ben. Ben konuşmayayım. Yoksa dislike gelecek. Bu da varmış. Tamam. Tamam bulundu. Evet arkadaşlar, şimdi ben siz çıkmayın. Şimdi ben hiç kasılmadan bu kaldığımız yerlerden videoyu size izletmeye çalışacağım. Hayır! Bak yüzüme doğru gelecekti. Yüzüme vuracaktı. Tek tek avlamak daha iyi. Bir şuraya kazıyım. Bakmayın. Kazıyım. Tamam. Ben videoyu durdurdum, gördüm. Al beni. Tamam. Yakaladım burada. Bir de ne?
Koş. Tamam, bunu da yakaladık. Tamam. 30 bin mi? Tamam, 31'de kaldı. Hemen aşağı inelim. İki tane var. Ya burası güvende. Güvende değil. Bir tane vardı. Elimizde sadece bir tane vardı. Bir tane. Elimizdeki bir tane bu verdi. Sesim çok geliyor olabilir. İnşallah çok gelmiyordur. Kulağınız patlayacak, ben susayım. Tamam. Bu açıdan iyi oluyor mu bakacağım. Evet, iyi oluyor bence. Kulağınızı sağır etmeden önce kulaklık takanlardan özür dilerim. <laughs> Ha, şimdi bunun olmasını bekliyorum. Evet, bir elmas harcadım. Videoyu boşuna durdurdum. Bekle, bekle, bekleme. Çok derli. Beklemedim aslında. Tamam. Video durdurmak zorunda kaldım. O zaman hemen şey yapalım. Şu an 4 tane. Şu an 4 tane bayrak yapıyorum. Bazen hissetmiyorum. Uzaktan geliyor olabilir. Yakaladım. Tamam. Teşekkürler. Evet, çiftli yakaladı. Yani üstünde numara. Değil mi? Bu deme, bu çift. Bak bu çift. Bak. Bak bu çift. Bunun adı çift. Ya çift aldı, kabul etmedi. Adı bir de çift. İçimden mi geçti o? Galiba içimden geçti. Bir dakika. Şu an görmüyorum. Galiba içimden geçti. Gel. Ne yapıyorsun yarasa? Çinliler seni yesin yarasa ya. Gelin artık. Yarasa seni Çinliler yesin. Korona. Gerçi yarasa korona yarasalardan değil. Yarasa koronalardan. Gerçi korona yarasalardan gelmedi. Ben niye reklam? Tamam. Şimdi bekle.
O zaman bütün zombiler şey bütün zombiler yerinde mi? Herkes yerinde olsun. Bütün zombiler yerinde olsun. Lütfen. Sen yerinde değilsin. Seni partiye davet edemeyeceğiz. O zaman başlatıyorum. Olmuş mu? 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye oldu. Hadi. Zaten bu beyni alıp her yüzü nasıl olacağım öldür. Gerçi öldürürüm. Bunlar benim işime yaramıyor. Bir para yemişler ya. O kadar zenginler ki para yiyor. Solucanlar mı? Solucanlar nasıl siz zengin oluyorsunuz? Yerde bulduğunuz tarlaya mı yiyorsunuz ya? Yerde bulduğunuz tarlaya mı yiyorsunuz? Nasıl dedim ben ona? Bakmıyordum ekrana ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum ya. Ben buradan gidiyorum. Şaka şaka. Ben gidiyorum. Hadi bakalım. Videoya devam. O zaman şey yapalım. Bunu açalım. Hadi. Sevin sen. Sen açayım. Bak hala şu satış yapıyor ya. O ne? Köpek niye gelmiş? O zaman bak, oyunun adı bu. Bundan sonra böyle gösteriyorum. Oyunun adı bu işte ya. Şu zombiye benzeyen biz de robotun altındaki yazı oyunun adı. O zaman hepinize güle güle. Ben gidiyorum.